Birisini çok sevdiğinizde aşkınızı ona söyleyemediniz ve içinde gizlediğiniz oldu mu? Genç ve güzel bir kadındı ama evliydi. Birisine aşık olmuştu ve gizli tutmak zorundaydı. Platonik aşkı romancı Betül anlatıyor. Birlikte izliyoruz.
Birini çok sevdiğiniz halde söyleyemediğiniz oldu mu? Kalbiniz çırpınırken diliniz tutuldu mu? Yanındayken bile ona sadece uzaktan baktınız mı? Ben baktım. Hayatımda ilk defa bir adamı gerçekten çok sevdim. Ona asla dokunmadım, onu asla öpmedim. Seni seviyorum bile demedim. Çünkü ben evli bir kadınım. Kocam istediği kadar zor biri olsun. Ona saygım olmasa bile kendime saygım var. Çocuklarıma saygım var. İşte bu yüzden yıllarca sustum. Kendi kendime sevdim. İçimde o sevgiyi büyüttüm. Her gün besledim. Bazen sevgiyi değiştirmeye çalıştım. Onu bir anne, bir kardeş, bir dost sevgisine dönüştürmeye çalıştım. Ama olmadı. İçimdeki aşk o kadar büyüktü ki şimdi kendi içimde bana yer kalmadı. Kim bilir, belki de gerçek aşk budur. Koca bir ömrü söyleyemediğin tek bir cümleyle geçirmektir. İşte ben de şimdi tıpkı bu koca vadinin içindeki bu zambaklar gibiyim. Hiç kimseye dokunmadan kendi halimde sessizce solup gideceğim. Ben kim miyim? İsmim Henriette. İşte bu da benim hayat hikayem.
Evet, Betül arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.